Herkese merhaba sevgili izleyiciler. P A T V kanalına hoş geldiniz. Ben Zehra Nurduran. Bugün sizlere spor haberlerindeki gündemleri aktaracağım. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'ı mağlup eden Galatasaray, Hollanda ekibini deplasmanda yenen ilk Türk takımı oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Galatasaray, Johan Cruyff Arena'da Hollanda ekibi Ajax ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar ilk yarısını sıfır sıfır tamamladığı müsabakadan ikinci yarıda bulduğu gollerle üç sıfır galip ayrıldı. Bu sonuçla Aslan, Ajax deplasmanında kazanan ilk Türk takımı oldu. Ajax mücadelesiyle Hollanda takımlarına karşı on üçüncü karşılaşmasına çıkan ve yirmi dört yıl sonra galip ayrılan Galatasaray toplamda da üçüncü kez kazandı. Sarı Kırmızılılar bu maç öncesinde son galibiyetini otuz Ekim iki bin bir tarihinde Philips Spor Birliği ile İstanbul'da oynadığı müsabakada iki sıfırlık skorla elde etmişti. Galatasaray Hollanda temsilcileriyle oynadığı karşılaşmalarda ayrıca sekiz mağlubiyet ve iki beraberlik aldı.